أعلم كم ستستمر، إلى متى ستستمر.
Danimarka'nın başkenti Kopenhag'da aşırı sağcı bir grubun Kur'an-ı Kerim'e yönelik saldırıları devam ederken provokasyonlar ülkenin diğer şehirlerine de taşındı.
كالخيرة نعال، تعالوا اثنينكم تعالوا.
İslam karşıtı ve aşırı milliyetçi Danimarkalı Vatanseverler isimli grubun üyeleri Türkiye, Irak, Mısır, Suudi Arabistan ve İran'ın Kopenhag Büyükelçilikleri önünde Kur'an-ı Kerim yaktı. Grup İslam karşıtı pankart açtı ve sloganlar attı. Sosyal medya hesabından dün yaptıkları paylaşımda Kur'an-ı Kerim'e yönelik saldırılarını Danimarka genelinde arttırarak devam edeceklerini duyuran grup, provokasyonlarını Danimarka'nın Odense ve Vejle şehirlerine de taşıdı. Grup üyeleri burada Kur'an-ı Kerim ve bir seccadenin üstüne basarken bu anları sosyal medya hesaplarından canlı paylaştı. Provokasyonlar polisi koruması eşliğinde yapıldı. İsveç ve Danimarka'da son dönemde Kur'an-ı Kerim'e yönelik saldırılar yoğunlaşırken bu provokasyonlara izin verilmesi tepkiyle karşılanıyor.
The Russian embassy as a symbol of our disgust.